Info Yatırım sunar.
Türkiye'nin dijital ekonomi kanalı Ekonomitube'a hoş geldiniz. Bugün on sekiz Aralık Cuma, haftanın son işlem günü. Karşımızda yine Info Yatırım Araştırma Müdürü İsmail Güner var. İsmail Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
E, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Piyasaları takip ediyoruz.
Evet.
Sağ olun.
O zaman başlayalım. Ee, öncelikle isterseniz küresel piyasalardan başlayalım. Küresel piyasalardaki e, şu anda hareketlilik ne düzeyde, neler oluyor öğrenelim.
Evet. E, piyasalara baktığımızda şu an için e, bu haftayı biz e, küresel piyasalarda daha çok teşvik paketi, aşı haberleri ve Merkez Bankası toplantılarıyla e, geçirdik diyebiliriz. E, bu noktada e, teşvik paketi açısından baktığımızda e, özellikle Amerika'da en son gelen e, perakende e, satışlar ve e, işsizlik başvurularıyla ilgili e, çok e, işsizlik başvurularının beklentilerinin bir miktar üzerinde gelmiş olması şu an için e, teşvik paketiyle ilgili bek, e, beklentileri e, arttırmış görünüyor. Yine aynı şekilde aşı haberlerine baktığımızda ise e, bu da, daha önce e, Pfizer ve BioNTech e, aşılarının e, Amerika tarafından, F D A tarafından onaylanmasının e, ardından e, en son e, şu an için e, Moderna aşısının da e, çok yakın zamanda, hatta bu hafta içerisinde e, onaylanacak olması, bu yöndeki gelişmeler şu anda e, yurt dışı piyasalar üzerinde e, pozitif bir etki yaratıyor diyebiliriz. Yine aynı şekilde bu hafta Fed'in toplantısı vardı. E, İngiltere Merkez Bankası'nın toplantısı ve Japonya Merkez Bankası toplantıları vardı. E, çok üç tane önemli Merkez Bankası toplantısını gördük. E, özellikle burada Fed açısından, Fed'e baktığımızda bizim için biraz daha belirleyici piyasalar açısından. E, burada e, verilen güvercin mesajlar, e, piyasayı destekleyici yöndeki e, açıklamalar e, şu an için borsalar tarafında pozitif olarak e, algılandı. En azından bu kriz ortamında e, Fed'in piyasaları destekleyecek açıklamalar yapması e, bekleniyordu ve bu da piyasalar üzerinde şu an için çok da şaşırtıcı olmadı diyebiliriz. E, diğer taraftan e, Avrupa e, Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. Yine burada da aynı şekilde faiz değişimine gidilmedi. Daha çok e, Brexit ile ilgili e, konularda e, atıfta bulunuldu. E, burada Brexit anlaşması, Brexit'in e, doğuracağı risklerden bahsedildi. E, ama e, Brexit'in son günlerde e, Avrupa Birliği tarafından şu anda e, onaylanması konusunda, anlaşma sağlanması konusunda e, olumlu adımların e, atılıyor olması, bu yönde haber akışlarının gelmesi açıkçası piyasaları da e, şu anda e, destekliyor diyebiliriz. Burada e, bizim e, biraz daha bu hafta dikkatimizi çeken e, yurt dışı piyasalardaki gelişmelerden bir tanesi bu F E D toplantısından sonra e, verilen güvercin mesajların e, ardından e, dolar endeksi tarafında e, aşağı yönlü bir e, seyir gördük. doksan destek seviyesinde altına indik diyebiliriz. E, bununla birlikte de euro dolar paritesinde e, bir yirmi iki ellinin de üzerine e, çıktık. Yani bu e, şu demek, iki bin on sekizden beri en yüksek seviyeyi gördük diyebiliriz. Özellikle Brexit beklentilerinin de pozitif e, haber akışlarını desteklemesi e, buradaki paritedeki yukarı yönlü yüksek, yükselişi e, etkileyen e, ikinci bir faktör oldu diyebiliriz. E, şu an için söylediğimiz gibi e, yurt dışı piyasalarda e, bugün bir miktar e, aşağı yönlü bir seyir olmakla birlikte genel görünümün pozitif olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Ee, peki Türkiye'ye dönecek olursak, e, Merkez Bankası'nın iki gün önce yaptığı toplantıdan sonra sizce piyasa nasıl hareketlendi?
Evet. E, bizim e, yurt içi tarafına e, baktığımızda ise piyasaları değerlendirdiğimizde genel olarak e, pozitif e, bir havanın devam ettiğini söylemek mümkün. E, burada e, Merkez Bankası'nın e, bu iki bin bir yılına yönelik enflasyon beklentileriyle ilgili yapmış olduğu e, toplantısında e, biraz daha e, piyasa dostu açıklamaların e, yapıldığını biz e, gördük. Burada e, biliyorsunuz e, burada en çok bizim e, görmek istediğimiz e, oradan e, çıkan e, konuşmalardan e, yakalamak istediğimiz şey e, yirmi dört Aralık'taki Merkez Bankası'nın toplantısına yönelik sinyallerdi. E, ve piyasa buradaki e, konuşmaların e, arkasından e, özellikle piyasa dostu açıklamaların arkasından e, yüz yüz elli baz puanlık bir fa-, e, faiz arttırımına e, gidilebileceği yönde bir algı oluştu. E, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamalardan dolayı. Bu da e, Borsa İstanbul tarafında olsun, piyasalar dolar T L üzerinde olsun olumlu bir etki yarattı diyebiliriz.
Evet. Ee, peki sizin de söylemiş olduğunuz gibi yüz yüz elli e, baz puanlık bir artış olduğu zaman piyasalar birazcık daha rahatlayacak mı?
E, mutlaka. Yani şu an için e, enflasyon biliyorsunuz Kasım ayında e, beklentilerin oldukça üzerinde e, bir e, sonuçla açıklanmıştı. E, bu son yılın son enflasyon verisi de aynı şekilde yüksek gelme ihtimali var. E, böyle bir durumda reel faiz getiri açısı açısından baktığımızda e, çok az bir, yüzde birlik bir, e, hatta bunun dahi altında bir getiri e, elde ediyoruz. E, buradaki çember çok daraldı. E, bunun biraz daha faiz arttırımı ile birlikte piyasaları destekleyici bir e, adımın atılması gerekiyor. Ya da e, biraz daha orta vadeli bir takım yapısal reformların hayata geçirilmesi gerekiyor. Şimdi yapısal reformlara girdiğimiz zaman bu biraz daha orta ve uzun vadeli bir e, bakış açısı ve stratejisi. Hemen şu anda kısa vadede piyasaların bu e, sıkışıklığını e, giderecek bir çözüm e, görünmüyor. Ama bunun söylenmesi dahi e, dikkat ederseniz e, dolar T L üzerinde çok e, olumlu, pozitif bir etki yarattı diyebiliriz. Ama yakın vadede Merkez Bankamızın e, şu an için e, faiz artırım ihtimali biraz daha yüksek görünüyor. Ama diğer taraftan da söylediğimiz gibi dolar T L'ye baktığımızda e, o, o tarafta da şansımız yaver gidiyor. Çünkü e, özellikle Amerika tarafında doların e, dolar endeksinin aşağı gelmesi e, burada birçok para birimini e, dolar karşısında değerlendirdi ve dolar e, T L paritesinde en son yedi yetmişlere kadar geri çekildik ve yedi yetmişler seviyesinde, yedi yetmiş iki seviyesinde ise bu sabah e, seyrediyoruz. Şu an için e, Merkez Bankası'nın söylediğimiz gibi e, önümüzdeki haftaki e, toplantısını biraz daha yakından takip edeceğiz gibi görünüyor.
Evet, sanki dolar birazcık daha e, öngörülebilir hale geldi. Birazcık daha yedi yetmişlerde e, kendini korumaya devam etti. Acaba yeni yıldan sonra da aynı şekilde devam eder mi ya da bir düşüş görebilir miyiz?
Evet, e, aslında e, dolarla ilgili e, bizim e, şöyle bir görüşümüz var. En son e, sekizin, sekizin üzerini görmemizin ardından e, burada e, dolar T L üzerinde açıkçası e, son bir yukarı yönlü bir hamle olmuştu. E, bundan sonra e, bu hareketin ardından aşağı yönlü bir eğilim başlamıştı. E, bizim tahminimiz e, burada aşıyla ilgili iyi haberler gelmeye devam ederse, ekonomiyle ilgili e, haber akışının pozitif yönde olması durumunda e, dolar T L'nin e, açıkçası de, e, aşağı yönlü bir seyir izleme ihtimali şimdilik e, bir adım daha e, yukarı gitmesindense aşağı doğru gitme ihtimali biraz daha e, artmış görünüyor. Tabii burada e, iyimserliğin, küresel piyasalardaki pozitif seyrin, tablonun e, devam etme koşulu var. Ama şu an için baktığımızda rüzgar e, T L'den yana diyebiliriz.
Evet. Ee, Sayın Bakan Fahrettin Koca da Ocak ayı gibi aşının Türkiye'ye de e, geleceğini söylemişti. Sanırım bu altın için de aynı etkiyi yaratır.
Evet. Yani mutlaka e, aşı tarafında e, şu an için artık bizim e, gündemimizin ikinci sırasında e, diyebiliriz. Çünkü Amerika'da e, artık onaylar geldi, İngiltere'de geldi. Yavaş yavaş her yerde geliyor. Bizde de onaylar e, e, geliyor. E, vurul, aşı vurulmaya başlanacak. Tabii buradaki iyimserlik altın tarafında da, e, altın piyasası tarafında da açıkçası biraz daha e, kafaları karıştırsa da biz burada doların e, değer kaybetmesiyle birlikte e, altının şu an için biraz daha yukarı yönlü bir e, seyir içerisine girdiğini söyleyebiliriz. E, altında daha çok e, genelde biliyorsunuz e, belirsizliklerden dolayı e, ons altın yukarı doğru çıkar ama e, şu an için piyasalardaki bu iyimserlik ve Fed'in toplantısının ardından e, dolar doların e, aşağı yönlü seyri e, ons altının e, yukarı yönlü gitmesini açıkçası e, fırsata çevirdi diyebiliriz.
Evet. Son olarak peki Borsa İstanbul değerlendirecek olursak neler söyleyebiliriz?
Evet, Borsa İstanbul tarafına baktığımızda bu haftayı e, rekor kapanışlarla e, geçirdik diyebiliriz. E, biliyorsunuz daha önceden e, Borsa İstanbul tarafında e, son altı hatta yedi haftadır yukarı yönlü yükselişin e, olduğunu bahsediyorduk. E, burada çok ciddi düzeltmeler olmamakla birlikte risk iştahının, küresel piyasalarda risk iştahının yüksek olması ve bizim içeride de e, piyasalardaki dengeleri bozacak haber akışlarının olmaması Borsa İstanbul'daki yukarı yönlü yükselişi e, destekliyor. E, özellikle sanayi sektörü e, tarafında e, ki bilançoların çok iyi gelmesi ve bugüne kadar sanayi sektörü e, hisseleriyle Borsa İstanbul tarafında yukarı yönlü yükselişimizi e, sürdürmüştük. E, piyasaların biraz daha toparlanması, e, ekonomilerin toparlanmasıyla birlikte biz e, iki bin yirmi bir yılı içerisinde banka sektörü hisselerinin de devreye girmesiyle birlikte buradaki e, yakalanan e, yukarı yönlü ivmenin e, devam etmesini, devam etmesini bekliyoruz. O yüzden e, kısa vadede şu an için e, Borsa İstanbul tarafında e, bugün biraz daha yatay e, karışık bir açılış olabilir. E, aşağı yönde e, yaklaşık olarak bin üç yüz yetmiş bin üç yüz seksen seviyesi bizim için e, kısa vadeli destek. Özellikle bin üç yüz elli desteğinin de altına inmediği sürece biz şu an için e, aşağı yönlü geri çekilmeleri bir düzeltme olarak değerlendireceğiz. Endeks dün bin dört yüz sınırında kapanmıştı. Yukarı yönde de bin dört yüz yirmi ve bin dört yüz otuz direnç seviyelerimiz var. Bu seviye kırılması durumunda e, yukarı yönlü yükselişin daha da ivmelenmesini bekleyebiliriz. Ama bugün için biraz daha yatay fakat e, hisse bazlı pozitif e, seyrin görülme ihtimali yüksek görünüyor.
Evet. Çok teşekkür ederim İsmail Bey. Ee, Info Yatırım Araştırma Müdürü İsmail Güner'le birlikteydik. Ee, bugün haftanın son işlem günü bildiğiniz gibi. Ee, pazartesi günü yine aynı saatte görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları. Hoşça kalın.
Info Yatırım sundu.